Bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Kız bilmirsən, bilmirsən, bilmirsən. Kız zaten bilmirsən.
Ama ben bilmiyorum arkadaşlar. Minecraft'ı ilk defa oynadığımız için fazla bilmiyoruz. O yüzden kusurumuza bakmayın. Atalarımız ne demiş? Bilmemek ayıp değil, oynamamak ayıptır. Tabi şu anda bu lafı götümüze uydurduk arkadaşlar. Ya göt kardeşim niye böyle saçma salak laflar uyduruyorsun kendi kafanda?
Ya sana ne be salak, ben istediğimi söylerim.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi götümüzle konuştuk. Bu kadar yalnız bir insanız arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar en son ne yapmıştık? Abi bize en son köpek saldırmıştı. Aynen en son köpek saldırmış. Hatta Kurt Osman'ın, yani Kurt Osman'ın şeyi diyordu. Karısıyım diyordu arkadaşlar. Kurt Osman sen bu konuya ne diyeceksin?
Yo valla abi ben hayatımda hiç evlenmemişim ya. Hav hav ya.
Kardeşim evlenmediysen bu köpek nereden çıktı ve senin karın olduğunu söylüyordu bana.
Ya abicim vallahi diyorum ben hiç hayatımda çakmamışım ya. Yani evlenmemişim ya. Hav hav ya.
Ya Osman kardeşim valla bazen salak salak konuşuyorsun, beni deli ediyorsun bak abi. <laughs> Neyse arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta ne yapıyoruz abi? Evimizi yapıyoruz. Şimdi en son gebermiştik arkadaşlar. Biraz oynayıp yine toparlamaya çalışıyoruz. Daha fazla Minecraft istiyorsanız arkadaşlar videoyu lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz abi? Yapacağız. Evet arkadaşlar dediğimiz gibi şimdi ne yapacağız abi? En önemlisi cam. Camı yapmayı unuttuk arkadaşlar. Bakın evimiz güzel şey oldu ama cam olmadı tabii ki de arkadaşlar. Ne demişler abi atalarımız? Camsız ev arkadaşlar neye benzer arkadaşlar? Tabii ki de camsız eve benzer yani. Şimdi o şey saçmalığa gerek yok arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz abi? Sandığımıza bakalım. Sandığımıza elmamız var, evet. Armudumuz var. Şimdi cam yapmamız lazım. Cam nasıl yapıyordu lan? He, bildiğim kadarıyla şu kömürü şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Şunu da şuraya koyuyoruz. Bu yanıyor arkadaşlar. Yanınca da <laughs> bu arada arkadaşlar biz de evin zeminini mi yapsak acaba? Bu zemini değiştirmem lazım. Hatta tahtaları da hazırladık arkadaşlar. Bu zemin değişmesi lazım. Çünkü arkadaşlar zemin her şeydir. Kralı biz olacağız abi. Şu köyü gördüğünüz gibi bütün buradaki köylerin hepsini.
Emrime sokayım anasını satayım.
Değil mi Osman?
Ya abi kusura bakma ama biraz zor sokarsın ya. <laughs> Hav hav ya.
Yani emrimize sokamaz mıyız? Biz kral olamaz mıyız bu köyün kardeşim?
Ya estağfurullah abi ya, o senin ezikliğin ya. Hav hav ya.
Konuşma. Bu camımız olana kadar ben de şuradan ya Allah deyip Bismillah deyip bence kazıyım arkadaşlar. Kazarken ne demişler abi? Eşekten korkan trene binmez arkadaşlar. Şimdi havuz yapma fikri geldi aklıma şimdi. Evet havuz yapacağız arkadaşlar. Çünkü ne demişler abi? Havuza girmeyen denize girer.
İki kazıyoruz, şey elimizdeki şey kayboluyor.
Ha, oha bu ne lan? Arkadaşlar burada bir şey var. İnşallah boşluk boşluk bir şey yoktur ha. Aşağı falan uçmayak. What? Oha. Bu ne lan? Arkadaşlar evin altında bir sandık var.
Anam o ne abi lan? Sandık mı lan o?
Açıyoruz. Açılmıyordu. Açalım. Açıl. Açıl ustam açıl. Niye açılmıyor arkadaşlar? Şurayı kırmamız mı lazım? Aha.
Abo, altın göğüslük, altın kılıç, bir tane de elmas ve bir tane kitap. Evet, kitabı alalım Osman kardeş. Evet. Bu ne lan? Oğlum Kurt Osman, bu mektubu sana bırakıyorum. Köydeki büyücüyü bul ve onu öldür, yoksa düzelemezsin. Osman, oğlum senin baban mektup bırakmış lan.
Babam mektubu bırakmış babacım ya. Hav hav ya. Çok sevindim ya.
Kılıç falan var lan burada şey. Osman kardeşim <laughs> altın kılıcımız oldu. Ama bunları sen al, git o büyücüyü öldür.
Ya abicim dalga mı geçiyorsun ya? Ben köpeğim ya. Ben nasıl giyeyim? Ben nasıl savaşayım ya?
<laughs> Lan doğru söylüyorsun, sen köpeksin, sen savaşamazsın.
Senin yerine ben savaşırım kardeşim. İçimdeki azim, içimdeki kurt. Ben her türlü savaşırım kardeşim, sen bana güven. Tamam mı kardeşim? Biz kimseyi satanlardan ve satmayanlardan değiliz arkadaşlar. Üstüne çıkın da koyun bari.
Vallahi efsane oldu ha. Bak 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 bak.
Arkadaşlar evet, yattık uyuduk, sabah oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar efsane efsane. Zeminimiz hazır arkadaşlar. Bak bir dışarı çık kanka, ben buraları bir yapayım. Hatta senin şurası bak eksik kalmış, orasını yapmam lazım.
Ya abi burası da benim yerim olsun ya.
Ya oğlum bir siktir git. Çık dışarıya lan. Oğlum çıksana. Ne bakıyorsun? Bak çık çık dışarıya çık. Ay, ay.
Abi ne yapıyorsun ya? Kafamı kırsaydın abi.
Camlarımız olmuştur diye tahmin ediyoruz. Evet. 23 tane cam varmış. Bakalım işimize görecek mi arkadaşlar? Oğlum ver lan. Lan oğlum içeri niye giriyorsun?
Ya abicim dışarı soğuktur ya.
İnşaat yapıyoruz kardeşim, görmüyor musun? Arkadaşlar aslında böyle de güzel oldu. Bir sanat eseri oldu değil mi Osman?
Ya abi salak salak konuşma ya. Böyle ev mi olur ya? Hav hav ya.
Sus, kafana bir tane vururum mu uzatırım bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi camlarımız ve evimiz 10 numara 5 yıldız oldu. <laughs> Bak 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 bak, görüyorsun değil mi? Şimdi arkadaşlar tablo yaptık. Evet, tablomuzu koyacağız. Şimdi hangi tabloyu koyalım bakalım. Oo, Osman gel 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 gel. Osman sana diyorum Osman. Gel buraya buraya gel buraya gel gel gel. Şu tabloya bak bakayım, iyi olmuş mu?
Ana o ne abi, kaldır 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 kaldır.
Ne oldu lan, niye kaldırıyorsun?
Abi vallahi kırmızı orangutan gördüm ya. Orangutan gibi bir şey ya. Hav hav ya.
Ne orangutan mı? Oğlum ne orangutan lan, bildiğin kız işte bir şeye sarılmış duruyor. Hah Osman kardeşim. Bu nasıl oldu?
Abi bakamam. Ben ona bakamam abi vallahi kaldır ya. Hav hav ya. Kaldır kaldır ya. İskelet bey çok korkarım abi ya. Kaldır ya.
3 kafalı Japon askeri geldi. Şöyle güzel bir şey yok mu?
Osman'ın beğeneceği ateş geldi. Beğenmedim. Ya hep aynı şey geliyor arkadaşlar. Aa, örümcek geldi. Osman örümcek geldi, nasıl?
Korktum mu ya? Hav hav ya.
Osman gerizekalı gerizekalı şakalar yapma. Osman ah gördün mü? Ünlü Alman düşünürü Goethe.
O ne biçim isimdir abi ya? Göte diye isim mi olur ya? Hav hav ya.
Sence bu dursun mu? Güzel oldu bence ya.
Vallahi yok abi ya. Bu adamı kaldır ya. Bu adam ateisttir ya. Hav hav ya.
Sen nereden biliyorsun oğlum adamın ateist olduğunu ya? Arkadaşlar bu Osman'a bir şey beğendiremiyorlar zaten.
Bence bu dursun ya. Güzel oldu. Evet. Bir tane de şuraya koyalım. Oo, bu ne lan? İskeletor resmi. Bence güzel. Nasıl abi? Şu benim aynı benim gençliğim lan bu. Evet arkadaşlar, bir Minecraft bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Osman'ın şerefine güzel bir like gelirse sevinirim. Daha büyük maceralara atlayacağımız Minecraft serüvenimiz devam edecek. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye. Okay.